Selamünaleyküm. Elmaslı Günlere hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün 8 Nisan. Noyan düşeli tam 4 ay bitti bugün. Ama Noyan tam olarak hala iyileşemedi. Bugün akşam dediler 6 gibi Noyan'ı getirin. Tekrar bir operasyona girecek Noyan. Yine zor bir operasyon. Kemikler açılınca belli olacak arkadaşlar ne olacağı. Şöyle benim anladığım kadarıyla platinler çıkacak ve tekrar platin takılacak. Ya da kemiğin durumuna bağlı. Kemiğin beğenilmeyen bir tarafı varsa, kötü bir tarafı varsa, benim anladığım kadarıyla yine söylüyorum. Oradaki kemik kesilip Noyan'ın kendi kemiğinden bir kemik konulacak. Artık bunların hangisinin olacağı tam olarak operasyon sırasında belli olacak. Bana dediler ki cuma günü 6 gibi getir. Şimdi ben empati yeteneği herhalde aşırı yüksek bir insanım. Noyan'ı orada öyle nasıl bekleteyim? Bırakacağım ben oraya. Onlar iftardan sonra 9.30-10 gibi işte ameliyata alacaklar. Benim oğlum orada ne düşünecek? Annem beni buraya niye getirdi? Şimdi düşünsenize. Onun yerine kendinizi koyun. Benim içim rahat etmedi. Sonra eşimle kızım ilaç almaya gitmişlerdi. Kızım söylemiş, annem çok kötü hissediyor. İşte Noyan orada o kadar zaman ne yapacak, ne düşünecek? Onlar da gülmüşler tabii bana biraz. Sonra dedi ki kızım, anne dedi artık Noyan'ı dedi erkenden götürmeyeceğiz. 9.30'da falan götüreceğiz oraya dedi. Şimdi Noyan sabahtan beri aç. Onun iftardan sonra girdiği operasyonda aç olması lazım. Çünkü sonuçta narkoz alacak. Sizden de dua istiyorum. Bu videoyu hemen çünkü yayınlayacağım. Siz bu videoyu seyrettiğinizde belki de siz seyrederken Noyan ameliyatta olacak. Bakın arkadaşlar. Bir saniye Noyancığım. Şu ayağını gösterelim anneciğim. Aslında çok kötü bir durum yok. Ben onu bu şekilde bile bakın şöyle arkadaşlar platini görünüyor. Ve üstteki akıntı hala devam ediyor. Bu akıntının iltihap olmadığı söyleniyor. Ama işte bir türlü geçmedi. Bu çiş kaçma olayı çok kötü oldu. Hepinizden rica ediyorum. Oğlum için dua edin. Bütün hastalara şifa verdiği gibi Rabbim benim oğluma da şifa versin. Sizden ricam dua etmeniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Dualarınızı bekliyorum. Noyan, sen de dua istiyor musun oğlum? Hı? Sen de dua istiyor musun? Paşam abilerden, ablalardan sana dua etsinler mi kuzum? Bakar mısınız? Çok tatlı, çok sevimli. Benim için yine zor bir gece olacak. Sahurda herhalde almaya gideceğiz Noyan'a. Tabii orada ben bırakmam oğlumu tek başına yalnız. Kötü hissetmesini istemiyorum çünkü. Onu hemen alıp geleceğim. Noyan buradan <laughs> bakın şurada kuşlar oluyor. Onları gözetliyor. Hadi oğlum sen de güle güle de videoyu sonlandıralım. Hepinizden dua bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.